Merhaba. Yine bir videoda beraberiz. Size bugün Almanya'da bir kralın sarayını tanıtacağım. Kral Friedrich'in sarayını size tanıtacağım. Bu gördüğünüz bir değirmen bu şekilde. Bu değirmenin güzel bir hikayesi var aslında. Onu size anlatmaya çalışacağım. Bu gördüğünüz değirmen işte Kral Friedrich burada gezinirken, bu tepenin üzerinde gezinirken buraya bir saray kurmak istiyor. İşte geldiği zaman bu değirmeni görüyor. Burayı satın almak istiyor, işte bu değirmeni satın almak istiyor. Değirmencinin yanına gidiyor, işte ben burayı senden satın almak istiyorum diye. Burayı bana sat çünkü buraya bir saray kuracağım diye. Değirmenci kendisine ben değirmenimi satmıyorum, işte bu değirmen benim. Ben bunu çocuklarıma miras bırakacağım diyor krala. Kral da işte sen benim emrime nasıl karşı gelirsin diye kendisine kızıyor, işte ben koskocaman bir kralım diye söylüyor. Nasıl bu değirmeni bana satmasın diyor. O da kendisine işte tamam bir kral olabilirsiniz ama burası da benim tapulu malım. Ben burayı size hiçbir şekilde satmayacağım diyor. O da kızıyor, bağırıyor, işte diyor ki gerekirse ben burayı senden zorla alacağım. Değirmenci ondan sonra değirmenci diyor ki işte sen burayı benden zorla alırsan eğer ben de işte gereken kişiler kimse onların yanına giderim. Yani onlarla Berlin'de işte tanıdığım kişilerin yanına giderim. Daha yüksek kişilerin yanına giderim. İşte buraya senin sarayını buraya kurmana izin vermem. Kral şey yapmıyor. Ondan sonra işte tamam diyor. İşte hiçbir şekilde bu değirmencinin değirmeni hiçbir şekilde alamıyor kendisinden. Ve böylece değirmenci istediğini alıyor. Kral da sarayını bu değirmenin hemen yerine yapıyor. Yani bu da eskilerden beri Almanya'da insan haklarının olduğunun bir göstergesi aslında bu şekilde. Evet, şöyle bir etrafını dolanalım. Bence çok güzel. Şimdi kralın sarayı da var. Şimdi burası bir giriş. Burası 114 hektarlık bir alan. Yani 114 hektar, yani 114 bin, 114 dönüme takül ediyor. Aynen 114 dönümlük bir yer bu kralın sarayı. Bu şekilde. Şurası da şu şekilde. Burayı da size aşağı inip daha net bir şekilde göstereceğim. Burası da kralın misafirlerine yaptığı bir misafirhane. Bu şekilde.
Evet, şu anda değirmenin içine girdik. Siz yukarı çıkabiliyorsunuz. Burada işte şu biletleri alıyorsunuz. Kişi başı 5 avro. Çocuklara ücretsiz oluyor. Bu şekilde merdivenle şimdi yukarı çıkacağız. Evet. Bu şekilde yukarı çıkıyoruz. Bence çok insan çok heyecanlanıyor ya böyle tarihi. Bu arada bunun tarihi 1175 yılına dayanıyor tarihi. 1175. yılında yani burası yapılmış. Hani Kral Saray 1175. yılda yapıyor da bu değirmen tarihini tam olarak bilmiyorum. Onu da öğrenirsem sizlere tanıtacağım. Evet, bakın burada bu şekilde. Şu herhalde beyaz giyili değirmenci oluyor. Bu da kral oluyor herhalde. Aynen. Burası da eski fincanlar. Kralın yine bir fotoğrafı. Bu şekilde. Evet. Bu da değirmenin şey oluyor. Planı oluyor bu şekilde. Değirmen. Bu da yanılmıyorsam bu şekilde aynen konuşma telsiz mi oluyor? Eski telsizler aynen bu şekilde konuşabiliyor. Aynen bu şekilde. Size tarihi anlatıyor bu şekilde.
Aber dann.
Evet, yukarı çıkmaya devam edelim. Yalnız bu arada az önce özür dilerim. Tarihi yanlış söyledim. Tarih 1745 yılına dayanıyor. 1745 yılı. Hepinizden özür dilerim tekrardan. Evet, burası da bir kat. Bu da bu şekilde herhalde bir değirmen için öğütülen makine oluyor. Aynen. Böyle. Nasıl bir şeymiş baya.
Sana da bayağı ilginç bir alet. Burası şu anda değirmenin bir katı. Bir üstü daha var. Evet, bu şekilde görüyorsunuz. Bu gördüğünüz bütün alan krala ait şu anda. Yalnızca bu değirmen hariç, bu değirmen yok içinde. Yalnızca bu değirmen hariç ve bütün alan, yani 114 dönümlük bir alan. Bakın şu ileride görüyorsanız sarayların kubbeleri gözüküyor. Şimdi o taraflara doğru da gitmeye başlayacağız. Oralarda size tanıtmaya başlayacağım. Şimdi en üste çıkmaya çalışacağım. Şimdi bir üste çıkmaya çalışacağız. Şöyle. Burası da değirmenin en üstü. Herhalde buğdaylar falan burada öğütülüyor. Aynen bu şekilde. Aynen bu şekilde buğdaylar bu şekilde burada öğütülüyor. Aynen. Bu da buğday. Dur oğlum. Buğday bu şekilde. Bu da değirmenin taşı. Buğday öğütülen değirmenin taşı. Şuradan bu galiba bir üstü daha var. Aynen, bir üstü daha var. Şimdi oraya da çıkacağız. Baya güzel ya. Baya heyecan verici yani, böyle bir tarihin görmek gerçekten benim için büyük bir mutluluk. Sizlere elimden geldiği kadar Almanya'nın tarihlerini anlatacağım. İlerleyen zamanlarda Hitler'in insanları nasıl gaz odalarında yaktıklarını da göstereceğim, o odaları. Bir üste çıktık şu anda. Evet, burası da bu şekilde. Bu da bir herhalde buğday öğütme aracı mı oluyor? Bunlar da buğdaylar bu şekilde buraya yığılmış. Şuradan dökülüyor. Şuradan buğdayı döküyorsun. Aşağı doğru geliyor. Aşağıdan öğütülüp un yapılıyor bu şekilde. Çok güzel ya. Evet, şu anda en üstteyiz. Gel oğlum. Bu şekilde, bu da buğdayın öğütme şeyin bir kanadı herhalde. Aynen bu şekilde. O dönem pervanenin bir kanadı. Ama bir yukarı daha var da onu da çıkamıyoruz oraya. Evet, şu şekilde. Çok güzel ya.
Achso, jetzt ist nicht gesehen. Alter, das war noch richtig.